Stressing you out, why don't you go? You're wasting your time with your lies.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bir motosiklet incelemesi yapacağım. Önümde görmüş olduğunuz RKS'nin Rk 125 modelli motosikletini inceleyeceğim. Bu benim kendi motosikletim. YouTube'da bu motosiklet hakkında pek bir inceleme videosu bulamadım. Çoğu arkadaş da motor incelemesi hakkında video istiyorlar. Gerek yorumlarda olsun, gerek bana atılan mesajlarda olsun. Bu motosikleti inceleyeceğim şimdi size. İsterseniz ilk önce motorla başlayalım. Şöyle tek silindir, 4 stroke, 2 valve bir motorumuz var. Hava soğutmalı bir motor. Vitesi 5 vites, 5 aşağı. Buna sıralı şanzıman deniliyor. Yani 1 aşağı, 2 aşağı, 3 aşağı, 5'e kadar aşağı, 5'ten sonra bir daha aşağı basarsanız boşa düşüyor. Bu kimine göre iyi, kimine göre kötü. Yani kendinize göre, kişisel tercihinize kalmış. Onun dışında motorun uzunluğu 2 metre 90 santim. Ön tekerden arka işte plakalığa kadar olan uzunluğu. Yüksekliği, yani yere basan yerinden en yüksek noktasına kadar olan yüksekliği 1 metre 130 santim. Ağırlığı, kuru ağırlığı yaklaşık 125 kilo. Evet, 125 kilo. Gücü 7,5 kilowatt. 125'lik bir motor 7,5 kilowatt bir güç elde ediyor. Bu da 10 beygire denk geliyor yaklaşık. Biraz geçiyor 10 beygiri. Şöyle frenlere gelelim. Ön frenimiz tek kaliper disk fren. Arka frenimiz şöyle göstereyim size. Arka frenimiz kampana, klasik kampana fren. Arka amortisörlerimiz çift amortisör, teleskopik helezon yay, 30 milimetre. Onun dışında kendi kişisel görüşlerimi aktarmamı istiyorsanız, bu motor yaklaşık 2 aydır bende. Bu 2 aylık süreç boyunca kaç kilometre yapmışım bir bakalım hemen. Şöyle neredeyse 1200 kilometre yapmışım. Yani 1200 kilometredir bu motor bende. Abi motor güzel. Hani nasıl diyeyim, başlangıç olarak güzel bir motor. A1 ehliyetini zaten karşılıyor. Hani gidip saçma sapan Çin malı motorlar alacağınıza ne bileyim işte bu kare farlar falan ben sevmiyorum pek. Tabi sevenlere de saygı duyarım. Ben sevmiyorum. Gidin abi bu motoru alın. Zaten deposu da gördüğünüz gibi kalıplı, hacimli bir şey var. Şu bölgeye şöyle göstereyim size. Şuraya tam olarak dizinizi koyabiliyorsunuz. Hani virajlarda falan. Çok rahat oluyor o yönden.
Onun dışında motor İtalya'da tasarlanıyor. Çizimi falan İtalya'da yapılıyor motorun. Ya, tabii ki Çin'de üretiliyor. Bu normal. Hani 3000 yaklaşık kaç para bu? 3150 lira. 3150 liraya bir motor alıyorsunuz abi. Hani bırakın da üretilsin ya. Çin'de üretilir. Şöyle kafa yapısından bahsedeyim. Önü şöyle birazcık agresif bir duruşu var motorun. Bahsettiğim gibi. Sinyaller ampul, led değil. Şu park lambası, şu uzun kısa içinde. Sinyallerimiz led değil. Fakat şöyle göstereyim size. Arka farımız led. Bu da çok güzel, çok agresif bir görüntü sunuyor. Şu farın tasarımı. Onun dışında motorumuzun egzozunun şuradan çıkarıp takılabilen bir susturucusu var. İsterseniz kendiniz söküp susturucu çıkarabilirsiniz. Ayaklıkları şöyle kapanıyor. Motor bloğunun sağ tarafında şöyle bir süs koymuşlar. Bu da güzel olmuş bence. Her zaman klasik. Şuradan yağ koyuluyor. Şurada ufak bir yağ göstergesi var. Şurada ayak marşımız var. Bu da bayağı kaliteli yapılmış yani. Şuraya bak, çıt çıt sesi duyuyor musunuz bilmiyorum pek ama şurada şey var. Şelale var. <laughs> Ya şelale diyorum. Kanal var. Buraya geldim, böyle güzel doğa manzarasına karşı tanıtayım dedim. Yani sesimi de pek duymazsanız kusura bakmayın. Ondan dolayı. Onun dışında motor titriyor mu sorusu. Abi motor hani titriyor ama o kadar çok titremiyor. Yani artçı fazla titriyor. Kendiniz pek hissetmiyorsunuz. Dizinizi depoya koyup, yani depoyu dizinize sıkıştırdığınız zaman orta düzeyde bir titreme var. Öyle çok zangır zangır titreyen bir motosiklet değil. Aynaların görüşü çok güzel. Yani şöyle yana doğru yanlamasına bir ayna koymuşlar. Güzel, arkanızı çok rahat görebiliyorsunuz. Hız göstergeleri, devir saati muhabbetine gelelim. Şöyle kontağımızı açalım. Gördüğünüz gibi bu enjeksiyonlu motor havası vermişler. İlk böyle bir yükseliyor. Sonra tak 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 diye düşüyor. Burada kilometremiz, burada hızımız, uzun far şöyle burada görünüyor. Uzun far muhabbeti. Devir saatimiz. Diğer motorlardan alışılageldik bir devir saati yok. Bu benim çok hoşuma gitti. Şöyle gidiyor devir saatimiz. 12.000 devir gösteriyor. Kesicisi yok. Buna değineyim arkadaşlar. Kesicisi yok bu motorun.
Yaklaşık 12.000'de kesiciye girmiyor, yani yok bunun kesicisi. O yüzden fazla zorlamayın motoru. Crank kırarsınız. Yani zarar verirsiniz motora. Şurada vites göstergelerimiz var. İşte boş 1, yani motor çalışmazken yanmıyor. Ama burada işte boş 1, 2, 3, 4, 5 diye sıralanıyor bu. Onun dışında bu hız göstergesinin, yani komple bu şeyin göstergenin içinde gece farları yaktığınızda beyaz bir ampul var. Yani led var. Çok güzel bir görüntü oluyor. Yani burası bembeyaz oluyor. O yönden de çok güzel. Hoşuma gidiyor. Burada start stop muhabbeti var. Yani yukarıdayken motor çalışmıyor. Aşağı aldığınızda çalışıyor. Şurada marşımız var. İşte burada far ayarımız, işte kapalı, park açık gibi. Buraya gelecek olursak burada kısa, uzun muhabbetimiz var. Şurada ciklemiz var. Bu da benim çok hoşuma giden bir özellik. Bu aşağıdayken kışın soğuk havalarda falan motorunuz sıcak değilken daha rahat çalışmasını sağlıyor motorunuzun. Şöyle de kapalı oluyor. Burada kornamız var. Burada sinyallerimiz var. Soldayken sol sinyal, ortaya bastığında kapatıyor. Sağ, sağ sinyal. Şöyle. Onun dışında motorun sevdiğim bir özelliği daha var. Bu da şu selektör. Buna bastığın zaman selektör yapıyor. Şöyle göstereyim size. Buna bastığın zaman böyle selektör yapıyor. Ve onun dışında artçının tutunması için buraya koydukları çok güzel bir detay var. Yani normalde bu nerede olur? Şurada falan demir olarak olur. Ama bunda şöyle koymuşlar. Bu da motorun agresif görünmesine yardımcı olan bir etmen. Arkadaşlar kusura bakmayın, birkaç kişi geldi, adres sordu. O yüzden videoyu kapatmak zorunda kaldım. İsterseniz lastiklerden devam edelim. Lastiklerimiz Cordial marka lastikler. Şimdi kayıyor mu diye soranlar oluyor. Lastikler yazın kuru havada kaymıyor. Ama yağmurlu havada olsun, gerek birazcık ıslaklık olsun çok kayıyor. Hani zaten üzerinde gelen stok lastikler. Çok bir şey beklememek lazım. Yani lastiklerinizi değiştirin. Frenler iyi. Arka fren güzel, hani birden kilitlemiyor. Tepkisi iyi arka frenin. Ön fren zaten muazzam. Ön freni çok seviyorum ben bu motosiklette. Onun dışında motosikletin sesi. Evet, motosikletin sesine gelelim. Onu ben size bir dinleteyim. Tabii su sesinden ne kadar duyarsınız bilmiyorum ama şöyle çalıştıralım. Rölantideki sesi böyle.
Biraz gaz verelim. Devir saati üzerinden göstereyim ben size. Şöyle. 2000 devir, 3000 devir, 4000 devir, 5000, 5500, 6000, 8000'de bırakalım. Zorlamaya gerek yok motoru. Motosiklet güzel. Hani alın, tavsiye eder misin diye sorarsanız ederim. Gönül rahatlığıyla herkese tavsiye ederim. Hani A1 ehliyetim var, ilk kez motosiklete başlayacağım, ilk motosikletim olsun falan diyorsanız kesinlikle alınan 3150 liraya alınacak çok güzel bir motosiklet. Motosiklet hakkındaki aklınıza takılan, merak ettiğiniz diğer soruları yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Onun dışında video hakkında beğendiğiniz, beğenmediğiniz şeyleri de yorumda görüş olarak bildirirseniz çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I will never fall for your lies again. Oh, I will never fall for your lies.